Merhaba, merhaba, merhaba. Ben Tuğba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir kitap alışveriş videosuyla geldim. Bu benim en sevdiğim videolardan biri. Çünkü kitaplara olan aşkımı anlatamam. Şu an kitaplığımda okumamış bir sürü kitap var ama benim gözüm hala dışarıdaki kitaplarda. O yüzden bir alışveriş gerçekleştirdim ve bu alışverişi hemen sizinle paylaşıyorum. Alışverişimi Amazon Prime'dan yaptım. Amazon'a bir girdim, bir baktım ki kitaplarda yüzde elli indirim var. Ve kitaplara baktığımda çoğu benim istediğim kitaplar olduğunu gördüm ve dayanamadım, aldım. Kitapların çoğu bu arada klasikler ya da modern klasiklerden oluşuyor. Çünkü zaten benim en sevdiğim iki tür bunlar. Vazgeçemeyeceğim iki tür de bunlar. O yüzden kitaplarım genellikle bunlar üzerine. Şimdi hemen başlıyorum. Şimdi altı tane ilk önce klasik kitabım var. Hemen bunlarla başlıyorum. Charles Dickens İki Şehrin Hikayesi. Ben zaten Charles Dickens'ı çok seviyorum. Çünkü biz edebiyat dersimizde Charles Dickens'ın Büyük Beklentiler kitabını incelemiştik. Ve gerçekten yazarın anlatımını, yazarın realistliğini çok beğenmiştim. O yüzden bu kitabına da bir göz atmak istedim. Devam ediyorum. Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Bu kitap sürekli aklımdaydı ve sürekli her yerde görüyordum. Kitabın biraz karamsar olduğunu söylüyorlar ama benim için bir sorun değil. Çünkü Victor Hugo'yu çok seviyorum. Sefilleri okudum. İnce halini okudum ama kalın halini de aldım. Onu da bir önceki kitap alışverişim videosundan görebilirsiniz. Onu da okuyacağım ama şimdi böyle biraz ince kitaplardan gidiyorum. O yüzden mesela o Sefillerden önce bunu okurum. Devam ediyorum. William Shakespeare Soneler. Biz William Shakespeare'in sonelerini derslerimizde işledik aslında.
Ama e, derste işlenil, nasıl anlatabilirim?
Tamam, derste işliyorsunuz, öğreniyorsunuz. Bu şiirde ne demek istemiş, neyden bahsetmiş, nasıl metaforlar var, işte neye benzetme yapmış, sonelerin tarzı nedir vesaire vesaire, bunları zaten öğreniyoruz ama alıp bunu ayrı bir şekilde okumak, bundan sadece zevk amacıyla alıp okumak ayrı bir şey ve içinde hem İngilizcesi hem Türkçesi var. Bu da çok güzel bir şey aslında. O yüzden bunu kesinlikle almak istedim. Çünkü William Shakespeare'in soneleri zaten çok güzel. Devam ediyorum. İnsan Ne ile Yaşar? Bu kitabı da gerçekten çok görmüştüm ve çok istiyordum. Ama her kitabın bir zamanı var. Her alışverişte başka istediğiniz kitapları alıyorsunuz. Zaten bir sonraki alışverişinize kadar bir sürü istediğiniz kitap oluşuyor. Yine oluşuyor, yine oluşuyor. Kitaplarınız bitmeden yeni kitapları alıyorsunuz. Devam ediyorum. Babalar ve Oğullar. Bu kitap hakkında hiçbir bilgim yok. Bunun yorumları çok güzeldi. Zaten klasik olduğu için aldım. Yani hiçbir bilgim ve hiçbir önyargım olmayan bir kitap, öyle diyeyim. Bir diğer kitabım da Kral Oedipus. Bu kitabı da Şaka gibi. Şimdi bu kitabın biraz olayı var. Ben bu kitabı dediğim gibi bunu da yorumlardan beğenerek aldım. Ama biz bunu derste işledik. Ve ismi de Oedipus Rex. Biz bunu derste işledik. Hem de tiyatro dersinde. Ama yani o kitabın ben bu kitap olacağını hiç tahmin etmedim. Bilmiyorum, zaten öyle çok hızlı yaptığım bir alışverişti. Ben mesela normalde kitap alışverişimi araştırıp araştırıp yaparım ama bu kitap alışverişini çok hızlı yaptım. O yüzden direkt attım sepete, attım sepete. O yüzden bu kitabın o kitap olduğunu düşünmemiştim. Ve okuduğum bir şeyi şimdi bir daha almış oldum. Ama olsun, bir zaman sonra yine okurum diye düşünüyorum. Modern klasikler olarak da yedi kitap aldım. Şimdi ilk önce Sineklerin Tanrısı. Bu kitabı Başak Çakmak'ta görmüştüm ve gerçekten çok beğendiğini, harika olduğunu söyledi. Ondan görüp aklımda kalmıştı. O yüzden hemen sepetime ekledim. Devam ediyorum. Küçük Kadınlar. Bunu da Başak Çakmak'tan görmüştüm. Onun önerisiyle aldım. Bunu çok merak ediyorum. Hemen okumak istiyorum hepsini. Keşke hepsini bir anda okuyabilsek. Üç tane Stefan Zweig kitabı aldım. Bunlardan ilki Kızıl. Stefan Zweig'ın aslında ben çok kitabını okudum. O yüzden yani serisini tamamlamak istiyorum. Çünkü e, o adamın elinden kötü bir yazı çıkacağını düşünmüyorum. Çerezlik, canım böyle kitap okumak ister ama e, uzun bir kitap okumak istemez diye böyle ince kitaplar almayı da seviyorum ben. Çünkü uzun kitapları her yerde ya da her zaman okuyamıyorsunuz. Ay Işığı Sokağı'nı aldım. Ben sanki bu kitabı okudum ama sanırım bir sene önce falan okudum ya da iki sene önce ya da başladım ama yarıda bıraktım. Yani öyle bir şeyler hatırlıyorum ama rafımda da bu kitap yok. Ya birinden aldım okudum ama bunu da aldım yine dediğim gibi serisini tamamlamak için. Devam edelim. Lyon'da Düğün. Bunun hakkında da hiçbir bilgim yok. Stefan Zweig bence okumak lazım tüm eserlerini. Sonra Anton Çehov Kara Keşiş kitabını aldım. Bu kitabı da yorumlarına dayanarak aldım. Yani dediğim gibi yani çok hızlı bir alışveriş oldu. Sadece yorumlarına baktım. Böyle bir iki tane güzel yorum varsa aldım. Zaten klasik olduğu için yani klasiklere bence çok da bir araştırmak gerekmiyor. Çünkü klasiklerin hepsi birbirinden mükemmel. Bu ince kitapları dediğim gibi işte boş zamanım geçmesin, en azından ince bir kitap okuyayım gibi gibi düşünceler hepsini sepetime ekledim. Ve İş Bankası'ndan son olarak modern klasik olarak Sakarius Usta'yı aldım. Bunu da sırf bu arka kapağındaki yazı için aldım. Çünkü bir insana kibir neler getirebilir onu anlatıyordu. Merakla okumayı bekliyorum. Daha sonrasında Can Yayınları'nın lacivert klasiklerinden dört tane kitap aldım. Oscar Wilde Genç Kral. Daha sonrasında Kum Adam. Bunun üstünde şöyle bir yapışkan var, anlamadım.
Başka yazarlar tanımak için aldım. Çünkü bence ne kadar çok yazar okursanız o kadar iyi. Sadece belirli yazarlar okumak çok yararlı değil bence. Çünkü sadece onların fikirlerine sabit kalırsınız ve başka fikirler okumazsınız. O yüzden ne kadar çok yazar okursanız daha iyi olur diye düşünüyorum kendi fikrimce. Ve Edgar Allan Poe'dan iki tane kitap aldım. Şiirlerini işlemiştik derste ve gotik bir tarzı sahipti. Öyküleri de öyle mi hiç bilmiyorum ama şans vermek istedim. İlki Altın Böcek. Yani hiçbir bilgim yok. Aslında biliyor musunuz, böyle kitaplara dair hiçbir bilginiz olmaması çok güzel. Çünkü yani büyük bir heyecanla okuyorsunuz. Yani hiçbir bilginiz, hiçbir önyargınız, hiçbir ön bilginiz olmadan okuyorsunuz ve bu çok başka bir heyecan. Ha, tabii ki her yerde gördüğünüz kitaplar, mesela Kürk Mantolu Madonna olsun, işte ne bileyim Sineklerin Tanrısı olsun, Serenat olsun. Bu kitaplar her yerde çok yaygın. Her yerde Instagram'da, orada burada görüyorsunuz ama böyle hiç görmediğimiz kitaplar. Ben mesela bu kitabı hiç görmedim. Ve bu da merak uyandırıcı bir şey aslında. Devam ediyorum. Bu sefer Sphinx. Bakın bu Sphinx'in içinde beş tane öykü varmış ve Kara Kedi. Kara Kedi'yi ben okudum derste ve çok güzeldi. Ama diğerlerini okumadım. Bakalım. Ben çok güzel bir kitap çıkacağını düşünüyorum. O Kara Kedi'yi de bir daha okur. Son kitabıma geldik. Bilinmeyen Adanın Öyküsü. Bunun yorumlarında şey yazıyordu. Resmen işte konuşma dili gibi, yani hiç virgül nokta bile kullanılmamış. Nasıl konuşuyorsak direkt öyle yazılmış. İşte yazım hataları bile var, konuşma hataları bile var. Yorumlarını gördüm ve içinde böyle resimler falan var. Ve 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 yazılar çok büyük. Yani sanki böyle dışarıdan çocuk kitabı gibi duruyor. Ama sanmıyorum çocuk kitabı olduğunu. Çünkü böyle çocuk kitabı tarzında kitaplar, Gulliver'in Gezileri gibi birçok eleştiri barındırıyor içinde. Ben de bunun da öyle bir şey olacağını düşünüyorum. Bakalım ki ödüllü bir kitapmış. Evet, videomun sonuna geldim. Umarım aldığım kitapları beğenmişsinizdir. İşlerinde okuduğunuz kitaplar varsa ve bu kitaplar hakkında güzel yorumlarınız varsa spoiler içermeden bunları bana söylerseniz sevinirim. Ayrıca bana lütfen güzel kitaplar önerin ki bunları bir dahaki alışverişimde alayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.